bal kız. Ben ne zaman büyüyeceğim? Adı aslında bal kızdı. Güler yüzünden, tatlı dilinden dolayı herkes ona bal kız diyordu. Bal kız baldan tatlı dillerinden, bal damlayan kızdı. Bal kız bal gibi tatlıydı tatlı olması ama bal yemiyordu. Bal yemezsen büyüyemezsin diyordu annesi. Büyümek istiyordu bal kız. Çok büyümek istiyordu. Büyüyüp de herkesin ablası olmak, hatta abla abla konuşmak istiyordu. Bal yemiyorum diye büyüyemeyecek miyim? Doğum günümde olmayacak mı? diye sordu. Doğum günü başka dedi annesi. Yaşın büyür ama bedenin küçük kalır. Bal kız düşündü. Ağabeyi kocamandı. Böylesine kocamandı ki evcilik oynarken şakacıktan babası oluyordu. Ağabeyim bal yediği için mi böyle kocaman oldu? Tabii dedi annesi. Ağabeyim bal yer, tereyağı yer, pekmez yer, peynir yer, mercimek yer, fasulye yer. Ağabeyi ne çok şey yiyordu. Bal kocaman kavanozun içindeydi. Pekmez de öyle. Onlar insanı büyütsün tamam da. Küçücük mercimek, küçücük fasulye insanı nasıl büyütür ki? Masanın üstüne çıktı bal kız. İşte ben büyüdüm dedi. Ağabeyimden bile daha büyüğüm. Annesi güldü. Kucağına alıp indirdi masadan bal kızı. İşte şimdi yine benim minik bebeğim oldun. Yüzünü buruşturdu bal kız. Ben büyümek istiyorum ama dedi. Büyüyeceksin dedi annesi. Ama güzel güzel yersen daha çabuk ve daha çok büyürsün. Güzel güzel mi diye sordu bal kız. Çabuk ve çok büyümeyi duyunca yüzünde güller açtı. Güzel güzel diye cevapladı annesi. Her şeyden azar azar yersen, bütün sebzeleri, bütün meyveleri yersen, güzel yemiş olursun. Sabahları süt, peynir, yumurta, öğlenleri sebze. Sebze sözcüğünü duyunca yeni öğrendi şarkıyı söylemeye başladı bal kız. Biz sebzeleri çok severiz. Lahana'ya güleriz. Havucu dişleriz. Maydanoz tat verir. Domates renk gibidir. Domates renk getirir. ''Ispanak der buraya, zıplatır beni havaya.'' ''Sen lahanaya niye gülüyorsun?'' diye sordu annesi. Bal kızın annesi elinde bir tabak lahana yemeği vardı. ''Aç bakalım ağzını kocaman, lahana da güler belki sana o zaman.'' Bal kız o kadar iştahlı yedi ki lahanayı, annesi yetiştiremedi kaşıkları.